Herkese yeniden merhaba. Ben Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuk olarak yanımda Cybex'in en kompakt bebek arabası Cybex Libelle var. Hem kutu açılımını hem de incelemesini yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Kutuyu ben de hiç açmadım henüz. Bu en alttaki büyük olan arabanın kendisi. Şu kutuda ayrı olarak satılan bumper bar var. Şu önündeki tutunma barı mı denir? Bu da benim aldığım pakete dahildi ama yine böyle ayrı kutu şeklinde gönderilmiş taşıma çantası. Şimdi arabanın kendisinden açmaya başlayalım. İçinden ilk olarak bir zarfın içinde kullanım kılavuzu çıkıyor. Arabanın kendisi yağmurluğu çıktı içinden. Benim aldığım Hibiscus Red rengi. Böyle gördüğümüz gibi oldukça kompakt. Şöyle açıyorum. Şuradan kağıdı çıkarıyorum. Şurada beyaz bir kancası var. Onu açtığınız zaman zaten açılıyor. Gerçekten çok kolaymış <laughs> açması. Araba bu şekilde. Açıkçası fotoğraflardan rengi bir tık daha tatlı bir renk görünüyordu. Burada eşimin bunu görür görmez söyleyeceği şeyi söyleyeyim size. Biraz solmuş gibi <laughs> görünüyor. Ama yine de tatlı. Şöyle güneşliği aşırı uzun değil ama güzel. Böyle kolay hareket ediyor. Ön tekerlekleri süspansiyonlu. Zaten bizim için en önemli olan şeylerden biri buydu. Aslında daha önce biz ilk olarak Chicco'nun V modelini almıştık. O da piyasadaki en hafif modellerden biri. Hatta bundan daha hafif. Ama arabada genel olarak süspansiyon olmadığı için kaldırımlarda, işte parkta vesaire böyle taşlı yerlerde çok fazla titreme yapıyordu ve hem sürücü için yorgunluk oluyordu hem de çocuk böyle çok sarsılıyordu. O yüzden daha kompakt bir model alıp onu da süspansiyonlu almak istedik. Bunu alırken aslında Babyzen Yoyo ve bunun arasında kalmıştım. Ama bunun çok böyle küçük katlanması hoşuma gitti. Bir de Babyzen Yoyo'yu artık bütün hava yolları tanıyor ve bazen kabine almak istemiyorlar. Kabine alınabilecek küçüklükte olsa dahi. Ama bu katlanıp taşıma çantasına girdiğinde hiç bebek arabası olduğunu söylemek zorunda bile değilsiniz. Direkt alıp içeri geçirebilirsiniz. Öyle olduğu için bunu tercih ettik. Küçük çocuklar için ayarlanabilir ayak desteği var. Burada böyle bir mekanizmalı açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Bu arabanın arkası tam olarak lie flat dedikleri dümdüz yatar şekilde olmadığı için yeni doğana uygun değil. Yani bunun yatabildiği en fazla Şu kadar oluyor ve bunda da bir yeni doğan duramaz dik olduğu için. O yüzden bunun kullanımı altı aylıktan sonra, yani bebek kafasını tutabilir ve oturabilir hale geldikten sonra yapılabiliyor. altı aylıktan yirmi iki kiloya kadar, yaklaşık dört yaşa kadar bunu kullanabiliyorsunuz. Zaten biz bunu daha çok seyahatlerde kullanma amaçlı düşündüğümüz için fazla eskimeyecektir. Ben bunu alırken özellikle aklıma takılan tek şey şuydu. Acaba bu şekilde iki yandan tutmak konforlu olacak mı? Çünkü ben hep böyle tutmayı seviyordum bebek arabasını. Daha doğrusu daha önceki iki bebek arabamda böyle olduğu için bu şekilde sürmeyi seviyordum. Sürekli şu şekilde tutmak ne kadar konforlu olacak emin değildim ama şu an tuttuğum zaman bu da çok doğal geldi. Yani hiç böyle zorlayacakmış gibi bir hali yok. Benim aldığım model iki bin yirmi üç modeli. iki bin yirmi üç modeli ile iki bin yirmi iki arasında ufak değişiklikler var. Bunlardan birisi tekerleklerin yenilenmiş olması. Diğerine göre daha sert bir plastikten tekerlek yapılmış. Bu aşınmayı mı önlüyor? Yani nasıl bir avantajı var emin değilim. Ama bu şekilde bir değişiklik var. İkinci değişiklik ise yeni renklerin eklenmiş olması. Daha fazla renk eklenmiş bir önceki modele göre. Bu renk sanırım iki bin yirmi ikide de var. Şurada kolaylıkla erişilebilen bir kilit sistemi var. İki yana doğru kilitleyip açabiliyorsunuz. Bu boy bir arabaya göre bence güzel bir alışveriş sepeti var diyebiliriz. Bebek çantası sığar. Bizimki sığar mı emin değilim. Biraz daha ince bir bebek çantası sığabilir. Ama zaten her halükarda buraya da asabiliyorsunuz. Tabii hafif arabalarda şuna dikkat etmek gerekiyor. Buraya ağır bir bebek çantası astığınız zaman arkaya doğru ağırlık merkezini değiştiriyor ve tutmazsanız bazen böyle düşebilecek gibi oluyor. Özellikle hafif bir bebeğiniz varsa. Ona dikkat etmek gerekir. Arkaya daha hafif bir çanta asabilirsiniz. Aşağıya daha ağırını koyabilirsiniz. Şimdi şu bumper barı da takalım. Bu da böyle esnek bir modelmiş. Şöyle. Evet, bu şekilde daha, yani insanın içi rahat ediyor. Aslında güvenlik açısından falan gerek olduğundan değil. Ama hem bebek işte tutunup bazen böyle kendini dikleştirmek isteyebilir. Hem size biraz daha güvenlikli geliyor. Sanki bir engel varmış bebekle dış dünyanın arasında gibi. O yüzden ben tercih etmek istedim. Oyuncak falan da asabilirsiniz vesaire. Böyle bu şekilde daha tatlı oldu. Tabii bununla birlikte katlanamıyor. Öyle bir dezavantajı var. Bu barı çıkarmak gerekiyor katlamadan önce. Ama kolay takılıp çıkarılabilen bir şey olduğu için sorun değil. Böyle açabiliyorsunuz. Bir de yağmurluğunu takalım.
Yağmurluğu da bu şekilde. Bu tutacakların çıkması için delik açılmış burada. Güzel. Şurası da tamamen cırt cırtlıymış zaten. Bu şekilde de takabilirsiniz. Ben cırt cırtını hiç açmadan da geçirdim. Hiç sorun olmadı. Önünde bebeğe ulaşabileceğiniz bir penceresi var. Hatta hava alsın istiyorsanız, hani çok yağmurluysa. Bu arada ben bu yağmurlukları sadece yağmurda değil rüzgarda da kullanıyorum. Çok rüzgarlı olduğu zaman güzel kesiyor ve içerisi gerçekten sıcak kalıyor. Şimdiki bebek arabamızda araç koltuğu kullanırken de bayağı bir onu kullandık yani burada. Sadece yağmur olmasını beklemiyorum. Şurada hava delikleri var. Burayı dediğim gibi açabiliyorsunuz. Hem çocuğun önünü görmesi adına hem de siz mesela şu şekilde bir yerde oturdunuz ve hava serin ama buradan mesela yemek yediriyorsunuz atıyorum. Bu şekilde ulaşım sağlıyor. Bu arada burada da uçmasını önleyecek bağlantıları varmış. Şöyle gerginleştirebilirsiniz şuralara takarak cırt cırtlarla. Yani o kadar yere kadar geliyor ki içine alta koyduğunuz çantayı bile korur, öyle bir yağmurluk. Benim çok hoşuma gitti. Sadece belki şu üstünün de siyah değil de buranın da şeffaf olmasını tercih edebilirdim ama bir sakıncası da yok bu şekilde olmasının. Yağmurluk da böyle. Şimdi katlayıp çantasına bir koyalım. Çantasını açalım önce. Ya bu Cybex'te de şöyle bir durum var. Her şey ayrı satılıyor. Yağmurluk nasıl içine dahil ona şaşırdım. Çünkü yani bence şu taşıma çantası da dahil olmalı. Sonuçta bunun zaten alameti farikası bu yani. Küçücük yapılıp bir kol çantasına koyulup taşınabiliyor. Ama öyle yapmamışlar. Şunu bir yakından göstereyim. Yani çantası ayrı satılıyor, öndeki barı ayrı satılıyor, car seat adaptörleri işte yani araç koltuğu adaptörleri, puset de deniyor, ayrı satılıyor vesaire. Neyse, böyle bir çantası var. Deneyelim bakalım çantaya koymayı. Dediğim gibi bu barı çıkarıyoruz. Yani biraz anladığım kadarıyla şöyle, tekerlekler kilitli olmayacak. Tekerlekler kilitli değilken ayak desteği de yüksek olacak. Basıyoruz ve şöyle öne doğru eğildiğimiz zaman oluyor. Evet, böyle biraz daha öğrenmiş oldum. Şimdi çantasına koyalım.
Çantasına koyduğumda da bu şekilde. Çantanın kendi katlanıp içine girdiği kısım da cep olmuş oluyor bu durumda. Buraya da ufak bir şey koyulabilir. Bu şekilde. Araba altı kilo. altı kilo sınıfının en hafifi diyemem ama hafif bir araba gerçekten. Seyahatlerde çocuğunuz oturmak istemedi ya da işte arabayla girilemeyecek bir yere girdiniz. Bu şekilde katlayarak rahatlıkla omzunuzda taşıyabilirsiniz bir süreliğine ya da bunun sığabileceği bir sırt çantanız varsa ona koyabilirsiniz. Yani bu şekilde bunu rahatlıkla uçağa alabilirim. Çünkü başüstü dolaplarına da sığıyor. Böyle kapıda katlayıp çantasına koyup uçağa alabilirim. Tabii bu çok katı kuralları olmayan hava yollarında geçerli. Örneğin Türk Hava Yolları. Yani siz kapıya kadar geldikten sonra genelde kimse iki çantanız mı var falan bakmaz, yani girersiniz. Ama örneğin Ryanair'de çok dikkat ediliyor uçağa nasıl geçtiğinizle ilgili. Kabin bagaj hakkınız yoksa, ekstra parça satın almadıysanız Ryanair'de en uygun fiyatlı bilet ya da Ryanair ve diğer ucuz hava yollarında en uygun fiyatlı bilet koltuğun altına koyabileceğiniz bir çanta hakkınız oluyor sadece. Eğer başüstü dolaplarına bir şey koymak istiyorsanız onu ücretli almanız gerekiyor. Eğer uçağın içine alırsanız o bir tane koltuğun altına koyacağınız çanta hakkınızı kullanmış olacaksınız. Dolayısıyla başka sırt çantası falan alamazsınız. Ama bütün hava yollarında da bebek eşyası zaten ücretsiz taşınıyor. Yani eğer bunu kapıda kargo kompartmanına vermeyi kabul ederseniz o zaman kapıya kadar geldiğinizde katlayıp bir poşete koyup verebilirsiniz ve çıkarken de alabilirsiniz. Onda bir sakınca yok. Şimdi kimler için uygun biraz ondan bahsedeyim. Kimler için uygun, kimler için değil. İlk olarak eğer bu sizin ana bebek arabanız olacaksa, yani her zaman her yerde bunu kullanacaksanız buna pek uygun bir bebek arabası değil. Neden? Birincisi hafif olduğu için işte bu aksamları çok böyle dayanıklı hissi vermiyor. Yani dediğim gibi bununla kaldırım parke taşta, Arnavut kaldırım, işte ne bileyim asfaltsız yollarda dolaşacaksanız ne kadar süspansiyonu olsa da titreme yapacaktır ve biraz da böyle işte örneğin bir yerden atlatmak istiyorsunuz. Şöyle yapıp atlatıyorsunuz vesaire ya. Bunun bir de üzerinde çocuğun ağırlığı, çantaların ağırlığı falan derken çok dayanıklı bir his vermeyecektir ve dolayısıyla da konforlu olmayacaktır hem sizin için hem çocuk için. Ama kim kullanabilir? Normalde zaten bir bebek arabanız vardır. Travel system olabilir ya da yine travel system olmayıp kompakt ama daha dayanıklı, daha güçlü bir araba olabilir. Bir tane vardır ama seyahatlere götürmek için uçakta yanınıza alabileceğiniz ya da işte arabasız gidiyorsanız bir yere trenle, otobüsle vesaire Yanınızda böyle küçük hemen alabileceğiniz bir şey istiyorsanız o zaman uygun. Yani ikinci bebek arabası olarak kullanmaya uygun açıkçası bu araba. Çünkü örneğin Avrupa şehirlerine gidiyoruz. Bazen bir kafeye gitmek istiyoruz, bir restorana gitmek istiyoruz. Çok sıkışık, çok dar oluyor. Büyük bebek arabasını katlasak dahi o küçüklüğe ulaşmıyor. Öyle yerlerde bununla binmek, inmek çok kolay. Ya da trene biniyoruz, hemen ayağımızın dibine koymak ya da koltuk üstlerindeki yerlere koymak falan çok kolay olacak. Bu kişiler kullanabilir. İkinci olarak bunu doğumdan itibaren kullanmak istiyorsanız mutlaka bir pusetle, yani araç koltuğuyla kombine edilmesi lazım. Bu ayrıca adaptörleri satılıyor. Onları alıp üzerine araç koltuğunu takabiliyorsunuz. Bu şekilde araç koltuğunu taktığınız zaman doğumdan itibaren altı aya kadar araç koltuğuyla kullanabilirsiniz. Ama altı aydan sonrasında bebek zaten buraya oturabilecek hale gelecektir. Yine normal zamanda bunu kullanmayacak olmamın sebebi şu, sadece seyahatlerde, hatta bunu bile alırken bayağı düşündüm. Koltuğun tam yatmaması. Yani koltuğun en fazla yattığı bu kadar ve çocuk uyumak istediği zaman böyle bir eğimde uyuyacak. Yani tam rahat yatmayacak da biraz daha böyle hafif kaykılmış bir şekilde uyuyacak. Böyle bir durumu var ama işte dediğim gibi üç dört günlük bir haftalık seyahatlerde bu çok zorlamaz ama normal zamanda biraz zorlar çünkü çocuğun uyku saati geldi, bir şey oldu, uyumak istiyor. Sürekli de böyle dik yatmasına gönlüm razı olmaz. O yüzden yine ben tam yatabilen diğer arabamı günlükte kullanmayı tercih ederim. Ya da bunu ne zaman kullanabilirim? Mesela evime çok yakın bir yere gidiyorumdur. Anneme gidiyorumdur, arkadaşlarıma gidiyorumdur. Zaten çok uzun süre kullanmayacağım diyelim ki. Ya da bir kafeye oturmaya gidiyorumdur hızlıca. O zaman böyle alabilirim. Diğer büyük arabayı götürmeme, taşımama değmeyecek kadar kısa bir yolculuktur. O zaman yine bunu kullanabilirim. Bu şekilde. Bu arada arabanın Türkiye'de de bayağı meşhur olan G B Pocket'e benzediğini fark etmiş olabilirsiniz. Bunun sebebi şu, G B Pocket yani G B Good Baby markası zaten Cybex'le kardeş markalar. Xiaomi ile Roborock gibi düşünebilirsiniz. Kardeş markalar olduğu için de G B aynı modeli üretme hakkını Cybex'e de veriyor. Cybex de birkaç senedir zaten bu modeli çıkarıyor. Her seferinde birkaç ekleme yaparak kalitesini iyileştirerek piyasaya sunuyor. Benzerlik o yüzden. Bu arada ben ürünü İngiltere'de burada satan bir siteden, üstelik de indirimli fiyattaydı. O fiyattan aldım. Avrupa'da Cybex'in kendi sitesinde de ya da başka diğer bebek ürünleri satan sitelerde de ara ara indirime girdiğini biliyorum. Türkiye'de maalesef biraz pahalıya satılıyor. Dolayısıyla eğer almak istiyorsanız ve Avrupa'dan gelecek bir tanıdığınız vesaire varsa onlara sipariş verebilirsiniz. Yarı yarıya fiyata geliyor diyebilirim. Bahsetmediğim bir şey kalmamıştır umarım. Sorularınız olursa yorumlarda yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Eğer bu videoyu yüklemeden bir kullanmış olursam da tekrar videonun sonuna kullanım deneyimlerimi paylaşan bir kısım eklerim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.